Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl bilgisayar yapılır, bugün sizlere bunu öğreteceğim. Ve gördüğünüz gibi bir bilgisayarımız. Şimdi ilk öncelikle şöyle bir şekil yapıyorum. Ondan sonra bunu kazıp zırh askısı alıyorsunuz. Zırh askısına şey yapacaksınız. Zincir blok alacaksınız. Zincir yani zincir şey zincir kask alacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar buradan üç blok inin. Ondan sonra pistonu alın. Ve demir blok alın. Şöyle yapacaksınız. Bir de şöyle yapacaksınız. Ondan sonra redstone bloğu alın. Şimdi bilgisayarımız için. Burası şimdi klavye oldu. Buraya mouse'umuzu koyacağız. Mouse için de buraya şey koyalım. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra buraya şey koyacaksınız. Yani tablo da koyabilirsiniz. Ben tablo koyayım şimdi buraya da. Şimdi kapatma tuşu nerede diyeceksiniz. Görürsünüz kapatma tuşunu. Kendi kendine kapanabiliyor. Çünkü şarjı var. Burada bunu alacaksınız. Duvar diyor. Bunu böyle koyacaksınız. Muhteşem bir şey oluyor. Bunu da böyle koyacaksınız ve arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgisayarımız oluştu. Yani çok basit bir şey. Bilgisayar yapımı. Buraya da fark etmez koltuk koyun. İsterseniz koyun, isterseniz koyun. Ve uğraşmak için de şuraya bir blok koyun. Ya da yerde şöyle yapın. Uğraşmak için çık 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 çık. Evet, bilgisayar yapımı. Yani çok iyi. Sakın klavyeye basmayın. Yoksa bozulur. Yani o gider. Çünkü bu zırh askısıyla yapıldı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır.
Yani kullan kullan kullan. Ben buraya Minecraft yüklemiştim arkadaşlar, yüklenmiş. Bakın bir tane ağaç gördüm ve bir tane kum gördüm. Bunları kazalım. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bye bye.